Şimdi 4 gün Alanya maçından sonra neler hissetmiştir Okan Hoca? O psikolojik savaşı nasıl yönetmiştir? O kadar bir yoğun bir baskı vardı ki Allah'tan galibiyet ayrılıyordu. Galibiyetler serisi vardı. Ama bu kötü oyunu bugün kırdı. Bir kırılma anı gerekiyordu. İyi oyunla kırdı. Mücadeleyle kırdı. Fizik kapasitesiyle kırdı. O yüzden Galatasaray'ı bugün fazlasıyla tebrik edelim. Alkışlayalım. Önümüzdeki maçlarda olanı değerlendirelim. Lig fikstürüne baktığında
Hocam önümüzdeki maçlar şu anda Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde Bodo Glimt, Ajax, Saint Louis, Monaco, Atletico, Manchester City. Şimdi buradan Galatasaray sizce kaç puan toplar? Maçlar nasıl ilerler? Sanki burada
bu maçtan sonra Bodo Glimt'i milli takım arasından sonra maçlar muhtemelen.
evet.
Bodo Glimt'i çok rahat yenmesi lazım. Ajax'ı deplasmanda yenmesi lazım. Bak net söylüyorum. Use Glesse takımı çok ters bir takım. Onu biliyorum. Orada zorluk çekebilir. Ama Fransa'da Monaco tam Galatasaray'ın dişine göre. Çok rahat geçmesi lazım. Zorlanacağı maç Atletico Madrid maçı olur. En son City deplasmanı, bu ikisi olabilir. Ben şöyle söyleyeyim sana. Bodo Glimt'te 3 yazarım. Ajax'a 3 yazarım. Yaptı 6. Saint Gilloise takımı çok iyi takım. Sezonun bu sezon beğendiğim yani en iyi takımlardan diyebilirim. Crystal Palace, Saint Gilloise, Club Brugge, Göztepe, böyle saydığım zaman sezonun iyi takımlarından başlangıç olarak. Onlardan bir tanesi. Onlar da çok iyi başladı. Yanılmıyorsam galiba PSV'yi 3-1 yendiler. Frankfurt'a yenildiği hafta Galatasaray'ın. O maç zor olabilir. 1 puan diyorum ona. Hadi 7 oldu. Monaco 3 diyorum. 10. Şu anda da 3 puanı var. Yani 13 puanla devam ettiği zaman Atletico Madrid ve City maçlarından 1 puan alsın. 14 puanla ilk 8'e kalır. Bak net söylüyorum. 14 puanla ilk 8'e kalır. 24 zaten kesin olur ama şu öndeki iki tane maç Bodo Glimt ve Ajax maçlarından bu oyunla, bu havayla, bu gidişatta 6 puan almazsa Ayıp. Bak ayıp derim. Şu oyunu oynayabilen bir takım Bodo Glimt karşısında eğer puan kaybederse bak ayıp derim. Ne değişiyor? Aynı oyun, aynı mantalite, aynı zihniyetle sahaya çıkın arkadaş. Ve çıkılacağına eminim ben. Bodo Glimt'te 3 yazıyorum. Ajax ki bundan önceki geçen sene mi ondan önceki şeyde bir yenilmişti galiba, fark yemişti Ajax'tan. O dönemde de şaşırmıştım ki o dönemden daha kötü bir Ajax var şu anda. Daha formsuz bir Ajax var. Bu iki maçtan 6 puan almazsa şu maçın hiçbir hükmü olmaz. İçerideki Saint Gilloise maçına gelene kadar. Bodo Glimt ve Ajax maçlarından 6 puan, 3 de şimdi var, 9 puan alıp ben buradayım dedirtecek. Başka bir alternatifi yok Okan Hoca ve takımın. Çünkü o baremi kırdı. O çıtayı yükseltti. O çıta artık yukarıda. Yukarı çıkmış bir çıtada eğer bu iki maçtan 6 puan almazsa takım bu maçın hiçbir hükmü olmaz. Bak net söylüyorum. Ama alacağına inanıyorum bu form grafiğiyle. Bunun altına da takımın düşeceğini düşünmüyorum ben. Başka var mı hocanın, Okan Hoca'nın açıklamaları falan?
Yani hocam geliyor sırasıyla. O sırada ben de yorumları okuyayım. Bu arada yorumlarda şunu gördüm. Biraz oyunculara işte bazı bölümlerde eleştiriler olmuş. Ben hiç katılmıyorum buna oyuncu eleştirileri konusunda. Yani şunu unutmayalım. Rakip Liverpool. Yani Liverpool'a karşı oynayan bir Galatasaray elbette oyuncular motivasyon olarak, yorgunluk olarak oyundan düşebilir anlık. Ama ben kesinlikle muazzam bir takım ortada gördüm, sahnede gördüm. Yani bu diğer rakipler olsaydı paramparça ederdi Galatasaray bu oyunda. Galatasaray'ın bir paylaşımı var hocam. 1 Ekim gününde bugüne Ali Sami Yen'in izinde maksadımız İngilizler gibi topu bir halde oynamak, bir renge ve bir isme malik olmak ve Türk olmayan takımları yenmektir demiş Ali Sami Yen'in paylaşımını yaparak Galatasaray.
Hı-hı. Güzel, harika. Tamam. Devam ettirelim bundan sonrası için inşallah.
İnşallah yani beklentimiz de o. Yani gerçekten ben bugün bir aslan ruhlu bir Galatasaray gördüm sahada.
Ya müthiş biz şimdi adam şimdi takım oynadı da oynamadı mı?
Oynattı. Oynattılar.
Oynamadı da oynadı mı? Yorum yapılacak. Bugün tüm Türkiye harika bir gece geçirdi. Çok mutlu bir futbol keyfi yaşattı Galatasaray takımı. Ve bunu geçen sene de yaşatmıştı bize. Tottenham karşısında İngilizleri yine bu şekilde eve yollamıştı. Ama dedim ya, buna ben de dahil, çoğu futbol aklı olan insanların hiçbir tanesi bugün Galatasaray'ın bırak galip gelmesi, puan alma şekline bile inanmıyordu.
İtiraf ediyoruz işte, söylüyoruz. İnşallah ben ve benim gibiler yanılırız dedik. Ve yanıldık.
Çok da güzel oldu.
Bravo. Bravo, tebrik ediyorum. Mükemmel oynadılar ve mükemmel bir oyunla mücadele kalitesi en üst seviyede oynayıp kazandılar. Ama bu oyunla bu maçta kalmayacak. Arkasından gelen işte lig maçı için hadi ayrı bir parantez açarız. Ona bir başka bir bakış açısında değerlendiririz ama Şampiyonlar Ligi'nde sen evinde Bodo Glimt'i yeneceksin, gideceksin Ajax'ı da yeneceksin.
Aynen öyle.
Kabul etmiyorum bu oyundan tarzda, bu oyunun mantalitesi ve anlayışı yapabilen bir oyuncu grubu, takım var iken bu iki takıma kayıp şey yapmıyorum. Ne oldu geçen sene işte ondan sonra? Gittin Riga'ya verdin 2 puan, Malmö'ye verdin 2 puan, gittin Dinamo Kiev'e verdin 2 puan. Mevzu bu.
Hocam devam edelim. Arne Slot diyor ki, Arne Slot'un oyunculardan beklenti yüksek, sakatlığa yol açabiliyor. Bazen isteğime bağlı değil, rotasyona mecbur kalıyorum. Tabii ki takımımdan memnunum. Ancak elimizdeki oyuncu sayısına baktığımda 3-4 oyuncu sakatlandığında elde 15-16 oyuncu kalıyor. Bu da işi zorlaştırıyor. Ama rotasyon kararını ekip olarak aldık. Benim için Crystal Palace maçına göre farklı bir mağlubiyet oldu. İkinci yarıda bizim için pozisyon yaratmak daha zor geldi. Yani Arne Slot da kusura bakmasın hocam. Yani takımın Liverpool ya. Elinde eksik oyuncu var diyemezsin ya. Hani 15-16 futbolcu ilk 11 oyuncusu.
Yani işte
Dünyanın en iyi futbolcuları.
mağlubiyet olduğu zaman ve çıkış yolu bulamadığı zaman bahaneler üretilecek ve bu bahaneler içerisinde de bir takım serzenişler olacaktır. Bunlar da normaldir ama Okan Hoca geçen hafta havanın sıcaklığına mana bulmuştu. Arne Slot da buna buldu. <laughs> Yani diyecek bir kelime bulamıyorum. Bugün Galatasaray'dan kötü oynadın. Galatasaray seni oynatmadı. Galatasaray etkiliydi. Galatasaray takımı yapılması gereken her şeyi senden daha fazla yaptı. Ve ikinci yarı 1-0'ı koruyup kendi sahasına çekilip kontra ataklarla gol aradı, pozisyon aradı. Bunda da başarılı oldu bence. Golü atsaydı daha da başarılı olurdu. O yüzden bugün baktığımda, değerlendirdiğimde artılar olarak Eksi de yazıp galip gelen maçlar olurdu ama 90 dakikanın genelinde artılar yazıyorsun Galatasaray'a ve oyunun genelinde de daha çok isteyen taraf yazıyorsun Galatasaray'a. Dünyanın en iyi takımlarından biri olabilirsin ama sahaya çıktığında 11-11'sin. Onlar fazla isteyip istememe oranları veya işte takımın kadro derinliği Arnold Slot için farklı görünebilir ama bunun bahanesi yok. Bugün Galatasaray seni çok güzel sürklese etti ve bileğin hakkıyla her yönden yendi. Bu kadar bana açıklama bu.
Hocam Kahraman Bey diyor ki Jakobs ilk 11'i hak ediyor mu hocam sizce?
Bu oyunuyla hak ediyor kesinlikle. Bu oyunuyla hak ediyor. Eren Elmalı'nın geçen seneki zaten performansı bu seneye uymuyor. Düşük başladı. Aslında düşük başlamadı. Gaziantep maçında ve Kayseri maçında golle başladı. Çok iyi başladı. Ne olduysa milli takım arasından sonra oldu. Milli takım arasından sonra bir düşüşle formayı Jakobs'a kaptırdı gibi.
Devam edelim.
Galatasaray defansı diyor hatta sabit dörtlüyle oynamalı.
Defansı sabit bu dörtlü ile oynamalı mı?
Bence oraya Eren diye düşünürdüm bundan 3 maç önce ama şu oyun performansıyla, oyun anlayışıyla şu anda Singo, Sanchez, Abdülkerim ve Jakobs oturmuş gibi görünüyor. Bunu da bozmaz Okan Hoca. Bozacağını da zannetmiyorum. Okan Hoca bunu nasıl bozuyor? Onu söyleyeyim. Okan Hoca'nın bazen biraz havaya girmesi, değişik oyun taktikleri varyasyon yapıyor. Üçlü savunma anlayışı, zihniyetini göstermek istiyor. Ama her gösterdiğinde takım mantalitesi ve takım oyun anlayışı bozuluyor. İnşallah bunu yapmaz. Bu dörtlü savunma anlayışıyla devam eder diye düşünüyorum.
Hocam ben bir de parantezi Galatasaray taraftarını açmak istiyorum. 90 dakika boyunca takımlarını çok inandılar. Hiç susmadılar.
Müthişler.
Yani ben maçtan önce bir görüntü vardı. Ekrana geldi. Salah kulaklık taktı. Tampon taktı kulağına. Sesin, gürültünün yoğunluğundan ki bu adam Liverpool oyuncusu.
Ha, evet.
Liverpool oyuncusu ve Anfield'da zaten bu seslere alışkın bir adam. Yani
Şeyi hatırlıyor musun? Beşiktaş maçında Leipzig'te Timo Werner oyundan çıkmıştı.
Timo Werner. Evet.
Kulak zarı hasar görmüş.
Evet.
<laughs> Yani Beşiktaş taraftarını da unutmayalım burada.
Kesinlikle hocam, tabii ki. Yani ben de bir Beşiktaşlı olarak bununla gururlanıyorum ama bugün gerçekten hani uzun zamandır görmediğim, yalan da söylemeyeyim. Hani başarılı olmasına rağmen taraftarı harikalar yarattı.
Çok iyiydi, çok iyiydi. Galatasaray taraftarı muhteşemdi.
Harikalar yarattılar tribünde.
Hiç durmadılar, hiç durmadılar.
Yani nefes aldırmadılar.
Hatta Liverpool'un ayağına geldiğinde oyunu işte force etmeye çalıştığında ıslıkla falan harikadılar. Onlara da dediğin gibi bir tebrik de bir bravo da onlara.
Ya maç benim gözümde 2-0 bitti. Bir gol de taraftar attı bence hocam.
Aynen.
İki futbolcusu bütün Galatasaray'ın bütçesi kadar. Gerçekten de öyle. Yani Isak
Tabii Isak'la Wirtz'in şeyi o kadar var. <laughs> Aynen. Sadece bonservislerine bunların ikisini verdiler 300 milyon.
aynen öyle. Bir de hocam tekrar bir şey hatırlatmak istiyorum. Yani hep bunu aslında konuşuyoruz ama şimdi Liverpool geçen sene çok büyük transferler yapmadı. Çok büyük rakamlar da harcamadı. Takımına kattığı oyuncular da süperstar isimler değildi. Şimdi böyle bu sene yaptı ve bu sene düşüş başladı bence Liverpool'da.
Bu sene yaptı onu.
Yani bu Galatasaray öncesinden de belliydi. Önceki maçlarında da sıkıntı vardı.
Ya şimdi bunu tabii dedim yani biraz önce futbolun geniş yelpazesini konuşmak lazım. Maç maç üzerinden konuştuğunda çok farklı şeyler çıkabiliyor. Ve bu farklı şeyler çıkarken şimdi güzel bir konuya değindin aslında. Değindiğin konu geçen sene hemen hemen kulübün bıraktığı kadroyla şampiyon oldu.
Evet. Aynen öyle.
Yani bu kadar para harcamamıştı. Şimdi bazen takımlarda kadro yenilenmesi ve kadro değişimi olmalı. Ve bu kadro değişimi yaptığında ilk etapta, ilk dönemde tutmama riski var. Ve onları yaşıyor. Mesela işte bir tanesi Fritz, Isak. İkisi de şu anda, hele Fritz hiç golü yok şu anda oynarken.
Hiçbir şey yapmadı henüz.
Isak da aynı şekilde yedek kulübesinde. Bundan önceki maçta Fritz yedek kulübesinde. Everton maçında mesela bakmıştım orada sonradan girmişti son yarım saat. Bu tip kadro mühendisliğinde bazen önündeki yani ilk maçlarda kadroyu oturtamayabilirsin. İşte bunun ana nedenleri var. Psikolojik anlamda alışma süreçleri, takımın eski oyuncu kadrosuyla yeni oyuncu kadrosunun birleşimi, taktiksel anlamda o oyuncuya antrenörün yüklemeye çalıştığı oyun anlayışı. Yani buna daha da açabiliriz bunun bir sürü şeylerini, O yüzden bazı takımlarda bunlar yaşanılabiliyor. Yani parayla saadet olunmuyor. Ama Liverpool'un yapmış olduğu bu harcama yarım milyarın üzerinde bir harcama yaptılar. Bu yarım milyarın üzerinde Liverpool harcama yapıyor ama karşılığı 1 milyar euronun üzerinde bir geliri var. Ve o gelir gider dengesini belki seneye, bundan sonraki sene transfer yapmayarak devam edecek. Anlatabiliyor muyum? O yüzden takımlarda eğer doğru transferleri yapıyorsan, özellikle Premier Lig takımlarıysan, Premier Lig gelirlerine sahipsen, bunlar onlar için çok sorun teşkil etmiyor. Belki işte Crystal Palace mağlubiyeti, işte Galatasaray mağlubiyeti ve bundan sonraki maçlarda da belki oyunsal anlamda kötü bir şeyler geçirecekler ama doğru bir temelin içindeyseler, doğru bir temele oturtmuşlarsa bu şeyi, kadro mühendisliğini, stratejiyi ve planlamayı, yolun sonunda düzlüğe çıkarlar. Onu söyleyeyim. Ama bu mühendislik zaman diliminde problemler yaşayabilir. Yani geçen sene almadığı para harcamadığında şampiyon oldu ve başarı geldi. Bu sene işte para harcadık, başarısızız değerlendirmesi yaptığımızda bunu uzun vadede kazançlı olarak dönüşünü yapabilir. Ama kısa vadede kazanamayabilir. Bu sezon atıyorum şampiyon olamayabilir veya Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olamayabilir. Ama doğru bir strateji, kulüp mantalitesiyle antrenör mantalitesi birleşmişse, özellikle kulüp mantalitesi çok önemlidir. Bu kulüp mantalitesinin uzayan dönemde, yani bunu şöyle düşün, vadeli çek gibi, vadeli senet gibi, zamanı gelince o tak diye oturur raylar hepsine birbirine. Yani onu biraz açılımını anlatayım dedim sana.
Teşekkür ederim hocam. King Oscar diyor ki çok yeni bir kadro. Liverpool ilerleyen zamanlarda kimyayı daha da oturtur. Hocam bir alışma süreci gibi. Galatasaray'ı tebrik ediyorum. Uzun vadede bu kadro derinliği Şampiyonlar Ligi için yeterli mi?
Galatasaray için diyor değil mi?
Evet.
Uzun. Yani uzun vadede Şampiyonlar Ligi arenası çok büyük bir arena. Yani o arenada Şampiyonlar Ligi için hedefin ne? Ne için yeterli? Şimdi bu kadronun ne diyoruz? 16'ya bir kere kalması lazım. En kötüsü. Ondan sonrası da 8. Çeyrek final görmesi lazım bu kadronun. Ki görmesi bana çok mu anormal? Hayır, normal gelir.
Oynaması lazım. İşte bu oyununu, grafiğini devam ettirmesi lazım ki önünde işte Bodo Glimt ve Ajax maçlarını geçsin. Ama daha sonrası için bu kadroya fazlasıyla ne istiyorsun? Yarı final Şampiyonlar Ligi kupayı UEFA kupasını aldığı gibi Şampiyonlar Ligi'ni alabilecek kadro mudur? Değil. Öyle bir kadro değil. Ama onların yakınlarına gelip mücadele kalitesini yükseğe çevirip ve bunu başarabilir mi? Niye başarmasın? 2016-17 sezonunda Leicester İngiltere Premier Lig'de şampiyon oldu Ranieri ile. Hem de bir yeni çıktığı Premier Lig'de yaptı bunu. Ve bu benim hayattaki, dünyadaki gördüğüm en büyük başarıdır. Bana göre en büyük başarılı hoca kim dersen bana göre Claudio Ranieri'dir. İtalyan. Leicester o takımda kimsenin tanımadığı o takımda işte Vardy'yi, bir tek Vardy'yi şu an biliyoruz belki bilenler. O kadroda bir sürü adam var.
Mucizeyi gerçekleştirdi.
Ama mucizeyi gerçekleştirdi. Niye olmasın? Niye yapılamasın? Bu kadro derinliği çok kötü mü? Bu kadro da mükemmel. Tek tek değerlendir. Müthiş isimler. Harika isimler. Çıksın bu sene de Şampiyonlar Ligi kupasını Galatasaray alsın. Niye almasın?
İnşallah. Keşke.
Leicester bunu yaptıysa Premier Lig'de, ki Premier Lig dünyadaki organizasyonlar açısından hem lig olsun, işte Şampiyonlar Ligi, Dünya Kupası, Avrupa Şampiyonası, bana göre Premier Lig'le Şampiyonlar Ligi organizasyonu kafa kafaya giden en büyük kupanın sahibidir alabilen.
Kesinlikle aynı fikirdeyim.
Bunu 2016-17'de yapan Leicester takımıyla Claudio Ranieri'dir. O yüzden benim için çok büyük hocadır Claudio Ranieri.
Hocam Kahraman Bey diyor ki hocam siz olsanız orta sahada kimle başlardınız?
Ben olsam kimle başlarım derken şu anda hoca başladığı orta saha gayet normal. Kimle başlamam diye sorarsa Sané ile başlamazdım. Ve benim oyun tarzım ikili 6 numara değil. Özellikle kendi sahamda ama Liverpool gibi takımlara, üst seviye takımlara 4-2-3-1 taktiğinde çıkabilirim. Ama genel anlamda eğer Galatasaray kendi liginde, bizim ligimizde oynadığı dönemde ben çift 6 numarayla oynamam. 4-1 4-1 gibi oynarım veya 4-1 3-2 gibi oynarım veya 4-3-3 gibi oynarım. Ama oyuncu üzerinde baktığımda hocanın seçim yaptığı oyuncular işte Torreira, Lemina, işte İlkay ki bugün İlkay'a da bir parantez açalım. İlkay da bugün
Çok güzel oynadı.
çok iyi oynadı. Oyuna katkısı doğru yerde, pozisyon alışı, derin topları harikaydı. Oyundan çıkana kadar da sahada fazlasıyla tecrübesini gösterdi. Ona da bir alkış, ayrı parantez koyalım. Bugün Galatasaray'ın orta sahasında özellikle Torreira ve Lemina, Alanyaspor maçında yürüyen iki tane isim bugün sahada basmadık da yerde bırakmadılar. Onlara da böyle helal olsun. Bravo.
Kesinlikle hocam. Hemen Şampiyonlar Ligi.
Okan Buruk'un açıklamaları.
Okan Buruk'un açıklaması geldi. Kazanmak çok güzel. Oyun atmosfer çok güzeldi. Oyuncularıma teşekkür ediyorum. Ne planladıysak yaptılar. Giren çıkan fark etmedi. Taraftarı teşekkür ederim. Bu galibiyet Türkiye'nin prestiji için önemliydi. Çok doğru bir söz bu arada.
Biz de aynısını söyledik.
Motivasyon kesinlikle hocam. Motivasyon artıyor. Şampiyonlar Ligi'nde sizin bile yayın yaparken motivasyonunuz artıyordur kesinlikle. Bu maça daha fazla hazırlanıyorsunuz. Bunlar zor şeyler. Galatasaray Alanyaspor maçında oynadığı gibi oynarsa ne olur diye endişe vardı. Ama her maçın hikayesi farklı. Bugün de hikayeyi oyuncularım yazdı.
Yani olmaz hocam, hikaye farklı. Bu kadar farklılık gösterilmez. Alanyaspor maçında sen dibi gösterdin. Bugün Liverpool maçında gökyüzünü gösterdin.
Evet.
Ona katılmıyorum. Yani o biraz önce işte anlatmaya çalıştığım oydu. Sonlandırmayı Avrupa'da iyi yapmalı Galatasaray. Tottenham maçı sonrası Riga'ya 2 puan, Malmö'ye 2 puan, Kiev'e 2 puan bıraktı Galatasaray. Ajax'a 3 puan bıraktı baktığında. Yenildi yani eliminasyon sisteminde de. Yani o yüzden bugünkü karşılaşma milat olsun. Bu kadar dibi gösterip bir maç sonra gökyüzünü göstermeyi ben kabul etmiyorum. Bu iyi bir takım görüntüsü değildir. Bir ortalaması olması lazımdır takımın. Bir ortalama gücü olur. Ben yani tekrar söylüyorum. Alanyaspor maçından sonra bırak galibiyeti, Galatasaray'ın puan alması bile benim için büyük bir başarıydı. Ama bugün bambaşka bir takım vardı sahada ya. Bu takım buna oynuyormuş. Niye göstermiyor bize Frankfurt maçında, Alanya maçında bunları gösteriyor bize?
Kesinlikle hocam. Kesinlikle yani. Neden bize bu şeyi çektirdin, çileyi çektirdin?
Yani anlatabiliyor muyum? O yüzden her maçın hikayesi farklı. Evet, kabul ediyorum. Bazı farklılıklar olabilir ama bir gün bir maç dibi gösterip bir maç gökyüzünü göstermek kadar farklı olmamalı hocam.
Bir ortalaması olmalı bunun.
Kesinlikle aynı fikirdeyim hocam ben de. Yani bizi yoruyor ya hocam arka planda. Yani resmen bize fake atıp duruyor.
Hayır, herkese ters köşe yaptılar. <laughs> Ama ters köşe yaparken biz yorumumuzun sonuna ekledik.
Gerçekten öyle oldu. Yani
İnşallah yanılırız. İnşallah yarın Galatasaray'ın şampiyonluğunu, başarısını, galibiyetini kutlarız ki Şampiyonlar Ligi'ndeki o güzel oyunu inşallah yarın başlar devam eder dedik. Ama bugün insanların yapmış olduğu paylaşımlar, belden aşağı davranışlar, yani Galatasaray sanki bir Türk takımı değil de başka bir takımmış gibi davranan insanlara da çok iyi oldu, kapak oldu yani. Onu söyleyeyim.
kesinlikle. Bir de Şampiyonlar Ligi tablosu karşımıza geldi hocam. Şu an güncel tablo bu. Liverpool bizim <laughs> aynı puandayız. 16. sırada. Arsenal 11, Bayern Münih 1. 6 puanı var. Real Madrid 1. 2. 6 puanı var. Inter 3. 4 6 puanı var. Tottenham 4 puanı var mesela. Şu an Tottenham 4. sırada 4 puanda.
Tottenham son dakikada aldı bir puanı.
Evet.
Ya tabii işte bu yeni statüde her an her şey değişir. Çünkü şimdi bunun bir ikinci maçı yok. 8 tane farklı takımlarla 36'lı bir lig var. 36'lı takımlı durumda her maçın hikayesi evet şimdi farklı olacak. Ama bu maçın hikayesi üzerinden gidersek Galatasaray'ın Bodo Glimt'i ve Ajax'ı 3-3-6 yazması lazım.
Kesinlikle.
Eğer 3-3-6 yazmazsa hocam o zaman sana başka bir hikaye söylerler. Lütfen bize bunu söyletme. 3-3-6 yaz bize.
Bu tabloya göre bence Galatasaray'ın hocam maksimum 6 puan kaybetmesi lazım yani. Maksimum 6 puan.
Yani benim görüşüm 14 puan Galatasaray'ın ilk 8'e kalması. Bodo Glimt'te 3, Ajax 3. Yani aslında San Gilose'yi de yener diye düşünüyorum ama çok formda, çok iyiler. O yüzden bir şey diyemiyorum. Belki bir puan en kötü oradan olsa 7. Monaco'ya 3 yazıyorum. Monaco takımı çok kötü. Bak net söylüyorum.
Berbatlar.
Bu sene berbat.
Berbatlar.
Orada 3 yazıyorum. 10. Kendi evinde Atletico Madrid ya da deplasmanda City'den de bir puan alsa bir tanesinden 11. 3 de var. 14 puanla ilk 8'e kalır. Geçen sene istatistiklere bakın. 14 puan ilk 8'e kalmıştır.
Evet. Kalır zaten hocam yani o kadar puan toplayabiliyorsa bir takım ki orası Şampiyonlar Ligi arenası. Her takım çok güçlü. Yani oraya kötü bir takım gelemez zaten. Başarısız bir takım orada olamaz. <clears throat>